Türk sinemasının usta oyuncusu Kemal Sunal ölümünden yirmi yıl sonra Ziraat Bankası'nın reklamı ile izleyicinin karşısına geçti. Deepfake teknolojisi ile Türkiye'de ilk kez oyuncu Mehmet Kurt'un Kemal Sunal'a benzetilmesi için kullanıldı. Türkiye'nin gülen adamı Kemal Sunal'ın filmdeki görüntü ve sesi derin öğrenme ve yapay zeka teknolojileri kullanılarak hazırlandı. Filmin çekimleri üç gün sürdü. Reklam filmi sosyal medya kullanıcılarını ise ikiye böldü. Kimi reklamı izlerken duygulanıp ağladığını söylerken kimi de ürkütücü buldu. Merhum sanatçının oyuncu oğlu Ali Sunal şu açıklamayı yaptı. Reklam öncesi izin aldılar. Bizce çok hoş oldu. İnsanın boğazında bir düğüm ve yüzünde güzel bir gülümseme bırakıyor. Çok özledik, çok. Oyuncu Mehmet Kurt ise rolüyle ilgili şunları söyledi. Her şeyimi Kemal Sunal'a borçluyum. Çocukluğumdan beri hep Kemal Sunal'a benzetildim. Tiyatro hayatıma Kemal Sunal sayesinde başladım. Her şeyimi de Kemal Sunal'a borçluyum. Bunu asla inkar edemem. Böylesi büyük bir ustayı oynamak ise çok hassas bir çizgi. Eleştirilere saygıyla yaklaşıyorum. Onu biraz olsun anımsatıyorsam, insanları tebessüm ettiriyorsam büyük bir mutluluk. Yeni jenerasyonun Kemal Sunal'ı tanıması benim için çok önemli. Filmde yüzümde plastik makyaj yok. Bilgisayar ortamında hafif gamzelerim yapıldı. Dişlerim ve göz altlarımla oynandı. Birçok kişi tarafından beğenilen reklam Türkiye'de büyük ilgiyle izlendi.
Gülmeyeceksin. Gülerim. Gülmeyeceksin işte.
Ya ne olmuş ya güldüysek?
Arkadaşlar, <laughs> ne oluyor?
Ne olacak? Durduk yere her şey gülüyor işte.
Öyle mi? Bak sen.
Ya sanki sen hiç gülmüyorsun.
Hiç de bile gülmüyorum. Kendi kendine gülene ne derler biliyor musun?
<laughs> Bilmem. Ne derler?
Sen de yerli yersiz gülenlerdensin galiba amca.
Gülmek fena mı ya? <laughs> Ben mümkünse hep gülerim.
Kemal Sunal değil mi ya? Aa evet.
Kemal Sunal yaşıyor mu?
E, evet. <laughs> Ayıptır söylemesi. O benim.
Bakma sen bunlara Kemal abi. Gülmek hiç fena olur mu?
Hem zaten sen gülünce herkes gülüyor. Ama herkes derken herkes.
E, e, evet. Ailem, mahallem, yurdum, milletim.
Yurdum, milletim.
Evet evet, yurdumuz, milletimiz, hatta bütün dünya.
Ve sen öyle güzel gülüyorsun ki Kemal abi. Gülüşün unutulmuyor.
Ah canım benim. Sağ olasın.
Bizim için gülmeye devam et, tamam mı?
Merak etme sen.
O iş bende.
Öyle şeyler yap ki yüzünü güldürdüklerin seni hep sevgiyle ansın. Öyle şeyler yap ki adını hiç kimse unutmasın, unutamasın. Ziraat Bankası güler yüzüyle yüz elli yedi yıldır bir bankadan daha fazlası.
Selfie ne ya? Allah Allah.